Ben kalktım. Ayneci. Bizim Ayne. Oh, bu da mı? Benim torunun adı Ayda. Evet. Bana bak, muhtemelen baban verdi. Ne ismi Eski bizim kayıptandı. Doğru, doğru söyledin aslında biz muhafazakar çağdaş e, hani kızların bu tamam. i̇şte, onun çok talihsiz açıklamaları var. Biraz da içimiz o yüzden hani böyle bu tarafa bir karşı biraz yani. Ama siz varsınız ee, nasıl Biz nasıl bir siz sayıda? varsınız diye bugün buraya kalktık geldik. Tamamen evet. sizin için yani. Sizin Ve de, biz sizin de, isminizi de, de, de görmek istiyorduk <laughs> orada. Bir bayan <laughs> olarak çok evet. temiz bir var bizim Çağdaş Demokratik. Biz patronumlarımızın hatırına buraya geldik ve sizin hatrınıza buraya geldik. Hani bu içimizdeki soru işaretlerimiz bu gözle. gözle hani kalbimiz ben 2012'den beri AK Parti teşkilatının içerisindeyim. Ama şu en son yerel seçimlerden sonra üyeliğimiz evet. Hani çok kalbim kırıldı o taraftan yana da mesela. Çok kararsız. İnanın Aslında yani. Ya. De çok karar. Yani o yüzden şöyle Bak şimdi. Dula, 28 oyun. benim iki tane abim iki kızı sizin gibi başörtülü üniversitede okumakta zor. Biri hala şu anda Marmara İlahiyat'te doçer. Banu Güre. Evet. Sert de bir kız. Ben o dönemde yağlı kazıkları oturtmak istedim. Her dönemde ben bana bir şey yapıyorum. Ama ya, evin bir, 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 bir Şimdi Şimdi bak berbat bir duygu bu. O sadece şey. siyaset olan. Üniversitenin gibi. önüne kadar kafam kapalı geliyordum. Giriyordum kabinimi ara açıyordum. Öyle okuyordum. Baktım. Niye okumak zorundaydı? Tamam, şey, Öyle bir devirdeyiz. Bak, bak, onları tamam. yaşadık. Evet. Bak. Şimdi yaşadık. Evet. Sonra herkes bundan ders çıkardı. Evet. Şimdi korkup kaçanlar beni 28 Şubat bile ilan etti. Ulan hiçbirinizi tehdit etmediler. Ben edildim. Evet. Yağlı kaza ben oturmak. kadın olduğum için yağlı kaza. Evet. Yani bunu kurşunla vuracağız demediler ha. Bak şimdi böyle bir iğrenç. Bu evet. devam etti. Şimdi ben haksızla bu kadın cinsi öyle bir şey. Biz haksızla karşı duruyoruz. Evet. Yani. Aynen öyle. Şimdi bak özü şu. Benim, benim derdim şu. Sayın Erdoğan özne değil. Sayın Erdoğan'a evet. dair hakaret Çok edici ya, yani bir sözüm bugüne kadar olmamıştı. Bana neler der evet, mesela. Evet. Sebebi evet. şu. Bu sistem berbat. Evet. Bak bu sistem berbat. Baş, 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 son baş, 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 son bir defa bu seçime kutulmak gidiyoruz. Süresi, evet. bir, yani, <laughs> üçüncü seçimi de aldıktan sonra bir daha şey yapamayız. Yani parlamentersem konuşamayız. Şimdi öyle berbat bir şey ki bu. Şimdi bir de beşinci yani beş yıl sonra bittikten sonra Sayın Erdoğan bir daha aday olamıyor bu taraftan öfkesi birikmiş. bunu hepimizi yani ben kendimi hep dışarı çıkarayım da bu tayfanın içinde biri seçilecek. Evet. Ve başbakan değil. Bildiğimiz cumhurbaşkanı da. da değil. Başkan seçilecek. Başkan o manyak güçlerin, güçlerin o güçlerin sahibi olarak gelecek. İşte o zaman ben dahil hep beraber yeniden evet. kavga edeceğiz. Evet. Buna gerek yok diyorum. Bıktım ben ya buraya Evet. Bıktım, bıktım. Gözde yoruldum. Bak ben kendime çok ben kendime çok hiçbir şey yoruldum, istemiyorum. Çok bak. Ha şimdi Kemal Bey yalnız Hı. o sözleri için özür İsmail. diledi. Evet. Ya baş, bak, helal yani adam özür diledi. Yani, evet. yani evet. insan hata evet. yapabilir. haklıyım evet. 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 derse ben yanında durmazdım. Evet. Evet. Ama evet. bak söyledim. onun şey yanında durmazdım. Tek bir adamın peşinden değil de siz de varsınız. Neyse. Bak bir yer başka bir şey söyleyeyim. Aha bak basın alıyor. Bak bu bu tavrını koymamış olsaydı durmazdım. Evet durmazdım. Terbiyesen Evet Hayır söylüyor. Evet. yani evet. bütün evet. yani, için şey. başka bir evet evet, evet. Ay, öyle. Ay, aynen öyle. yani de, ne <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> şey, Bana bak, alır telefonunu. Bir tane o şimdi çalışanı değil ama mesela öğretmen olamadı yeğenimin teki benim. <laughs> Ev kadını oldum başından dolayı. <laughs> ya. Hem biz yaşadık. Yaşalım. Şimdi ama e, yaşamayacağız. yaşamayacağız. Gözde'yi arar. Sen kaç dondursun? <laughs> 90. O, sen çok küçüksün. <gülüyor> <gülüyor> Bu 70-78'li 70, evet. bir ablaya baktığımda Ben baktığım, üniversiteden mezun oldum. <laughs> e, türban sorunu kastım üniversite mezunu da evet yani o yüzden işte oh görünceymiş <laughs> aa ah, o istiyorum çünkü <laughs> bana bak 10 <laughs> senedir <bir> denizeli ile beraberim <laughs> canım ya <laughs> sabrınız için teşekkür <de> <laughs> ederim Sülaleyle ile birlikte. Neymiş <laughs> inşallah. söz veremem ben, Kendi adıma söz verebilirim. <gülüyor> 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 Hemen sağ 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 şey numarasını alın da. Gözlen'in. Zaman zaman fikir alacağım. Evet. Seninkini evet. de alın. <laughs> Hayır, harika. Çok teşekkür ederim. Ama, abi, Biz Sizi yine de görmek istiyoruz. Ben Ben çok, şey, çok şey, bir de tekrar gülüyor. söylüyorum sadece sizin için. Bak çok evet. sabimi Bak bu öyle bir ne var ki Sonra yamuk yapanın evet. bak saçını başını yolmak da benim görevim. <laughs> evet. Adlıyorum. yok söz ağızdan yani, bir kere çıkar. Evet. De bak bende başka bir şey söyleyeyim. Evet. Bu da öyle da ben inanmıyorum. Öyle bir veba ki beba. bu gözde. Senin bana yüklediğin öyle bir ne şey var ki yamuk gördüğünde gelen ne Evet. Duruşan evet. evet. zaten biz de. Kesene alsınlar kaydı? Biz o feministlikle geldik buraya bugün. alsınlar Bu hepiniz geçer. Çok teşekkür ederim. inandınız. Beni vekil, sen, sen beni vekil oldun şimdi. Bu nasıl bir de Çok teşekkür ederim. Ya böyle. Her yerde Aldım.